Malzemeyi alta vermişler, yığmış taşını.
Hava kapatıyor.
Hadi gidelim.
Hı hı.
Zaten altıdan sonra yağışlı gösteriyor.
Gidelim abi anca.
Yani yağış ihtimali var taraftan.
Bu taraf.
Öyle bir şey çıkacak. O da tamam artık.
Öyle dolaştık buradan.
Aha, aynen. Alttan geçtikçe o taşıyla buraya kadar gelecektik istese.
Anladım.
Yani üç yüz metre, dört yüz metre falan yürüyüş olur. Evet. Oraya bak, binaları oradaydı, betonlar var bak.
Ha.
Ha bak, temel yerleri bak.
Hı hı, ben de ona bakıyorum da.
Ha. Beton atlardı orada. Kalıyorlardı burada.
Kim kalmaz ki?
Bak. Tuğladan tek kat yapmış adam bak. Bak bak.
Ha. Yani.
Bu üstte galiba. Böyle böyle.
Hı?
Böyle böyle.
Bak bu otun her taraf yeşil, buraya bak.
Bir de enteresan değil mi? Baksana.
Heh. Tabii.
Yığıntı gibi bir şey ama.
İşte o yığıntı gibi bir şey dediklerin içinde neler oluyor?
Ha, kazmışlar şurayı.
Kazmışlar mı çoktan oraya? Bak oraya da girmişler.
Aa, toprağını çıkarmışlar oranın. Aha.
Bak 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 bak. Oho. Şuradan arkadaşlar bir kazıma olmuş.
Allah Allah. O yığıntı bu toprakmış.
Bu. Hmm, bunu buraya atmışlar.
Abi elma. Bu yığıntı bu.
Nereden baksan on beş yirmi metre, iki buçuk iki metre derinlik. Adamlar halletmiş. Toprak yapısına bakın. Bembeyaz.
Kirli toprak.
Evet. Şu yukarıda ne var gözüken? Bak buradan da su çıkıyor, görüyor musun?
Ne buradan var buradan var.
He. Orada ne olmuş öyle? Hop.
Yok.
He.
Buraya kadar gidiyor.
Görüyor musun? Buraya tamam. Buraya gel.
Bu taş ne?
Adam geldiğinde kapısını ne olduğunu biliyor.
Bakın arkadaşlar. Kütle. Bunu aşağıdan mermer ocağından getirmiş olabilirler.
Hı.
Çünkü buralarında karot izleri var.
Aynen. Yere götürecek.
Bak.
Ha, burgular. Hı hı.
Zaten şey.
Tabi tabi karot izleri.
Hı hı.
Kopartmışlar.
Buraya çekmişler işte.
Evet.
Birkaç tane de belki dümenden götürdüler.
İşte yalandan iş olsun.
Tabii tabii.
Hep malzeme götürecek halleri yok yani.
Arabayla bir taş, taş çekmişler.
Yani şey, araba orada.
Araya işlerini yapmış adamlar.
Tabii.
Tabi tabi. Bak şuraya baksana, şuraya.
Doğru değil mi? Aha.
Şuraya. Orayı da açmışlar.
Orada işe He. Tabii.
Bakalım mı? Hadi hadi üşenme ya.
Bakıyorum da içim gidiyor sonra da.
Ne buraya? Bu, buradayız zaten.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Her tarafta. Burayı da açmışlar.
Bakarız
Burayı da açmışlar.
Bakarız da makine. Bak makine olduğu için.
Gerçekten örmeymiş burası. Doğru, örmeymiş. Burayı dağıtmışlar. Bir şey bulmuşlar mı bilmiyorum tabi.
Zaten abi elli santim kırk santim eşelemişler, bırakmışlar.
Hı hı.
Anasını ağlatmışlar. Ne var ne yok kırmışlar. Aşağıda da aynıydı.
Aynen aynen aynen.
Perişan etmişler ortalığı ya.
Evet, bir şey abi ama. Ama çıkmış ama çıkmamış bilemeyiz abi.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle araba orada görüyorsunuz. Arabaya doğru gidiyoruz. Sabah çıktık, saat kaçtı? sekiz miydi neydi? Saat şu an. Saat kaç şu an?
Beş buçuk altı var.
altı gibi. Yollardayız, arazilerdeyiz arkadaşlar. Arazi beş çeyrek geçiyor.
Beş çeyrek geçiyor.
Bayağıdan beri dışarıdayız. Daha yemek yememişiz. Ufak tefek şeylerle böyle idare ettik. Diyecek, diyeceksin ki niye şikayet ediyorsun? Şikayet ederim tabii kardeşim. Ben de sizin gibiyim. Yani acıktım. Burada video çekiyoruz, uğraşıyoruz, bakıyoruz, geziyoruz, ne var ne yok. Siz de görüyorsunuz. Yani şöyle manzara mükemmel. Arkadaşlar lahite bakın. Şöyle. Lahitin köşesi dışarı çıkmış.
Biraz daha ileri git belli olacak ha.
Hı hı.
Tamam. Aynen.
Evet. Mükemmel ya. Burada her tarafta böyle. Lahitler açılmış.
Aynen.
Açılmış. Şöyle.
Buralardan çıkmış işte, doğru mu abi?
Tabi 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 tabi.
Normal.
Her taraf böyle.
Aynen.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ee, daha güzel videolar gelecek. Bir şeyler bulduğumuz zaman zaten göstermeye çalışıyoruz ne var ne yok. Olduğu gibi.
Desteklerinizi bekliyorum. Artık ee, destek olursunuz. Siz biliyorsunuz nasıl destek olacağınızı. Bir şey söylemiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.